Herkese selamlar. Bugün yine Bursa Gemlik Narlı'dayız. Bugün inşaatımızın alt grobetonunu atıyoruz. Arazimizi temizliğini yaptık. Yani burada önceki videoda görmüştünüz. Eski bir ev vardı burada. Onun yıkımını gerçekleştirdik. Ve oradaki enkazı kaldırdık. Zemin etüdünü yaptırdık. Şu an grobeton atımını gerçekleştiriyoruz. Geçen de videoda anlatmıştım. Buraları hep istinat duvarı. Buradan bu şekilde böyle aşağı kadar istinat duvarımız var. Şu an ustamız grobetonunu atıyor. Arazideki grobetonun kalınlığı ortalama 10 santimle 15 santim arası. Yani şu an tesviye işlemini gerçekleştirmek için attığımız grobeton 10 santimle 15 arası değişiyor.
Bundan sonra ben geliyorum buraya. İnşallah bir şeyler yaparız.
Şimdi buranın grobetonu bittikten sonra alt tarafın grobetonu dökeceğiz. Evet Dursun Bey, Allah'ın izniyle projenize başladık.
M.Y.S İnşaat'a teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle de en kısa zamanda bitireceğiz.
İnşallah.
Evet, burada tekrar burada bir istinat duvarımız var. Burada bir istinat duvarımız var. Burası da zeytin deposu. Yani mal sahibinin traktörünü çekebileceği, malzemelerini muhafaza edebileceği bir depo.
Burası komple beton bina. Beton karkas yani. Normal radye temel. Aynı şekilde çelik binanın altında da radye temel var. Bundan sonra kesinlikle projelerde radye temel kullanıyoruz. Artık su basmanı falan onlar bitti yani. O işler, su basmanı falan aldanmayın yani. O temel falan değil artık. Su basmanı yapmıyoruz. Onlar prefabrik binalar için olabilir ama bu işte gaz beton, çelik ya da betonarme falan evler falan yaptırırken kesinlikle temelde radyal. Biz burada temelimizi yaparken çekimlerini yapacağız. Kaç metrekareye ne kadar beton gidiyor, kaç metrekareye ne kadar demir döşeniyor. Bunların hepsinin videolarını çekeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi bu grobeton işlemini niye gerçekleştiriyoruz? Aşağıda zeminde herhangi bir şey, yani ustalar da çalışırken işte demire herhangi bir işte çamur falan bulaşmasın, ustalar temiz çalışsın, alt zemin tesviye olsun diye grobeton atmak daha sağlıklı. Şimdi buradan kameradan fazla belli olmuyor ama yani şu an ortalama 10 santim 12 santim gibi bir grobeton döküyor buraya. Kameradan çok belli olmuyor. Şimdi bazı bölgeler var. Şimdi bazı bölge, şimdi ne kadar da Nevo ile örtseniz ille 2 santim 3 santim fark ediyor arazide, tesviyede. Ona göre şimdi biraz bir taraf biraz yüksek kalıyor, bir taraf biraz aşağıda kalıyor. O yüzden burayı tesviye etmek için grobeton atmanız gerekiyor. Evet, şu an inşaatımızın üst villamızın ve alttaki depomuz için grobeton uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Sizler de iş yaptırırken farklı şehirlerde de olsa Türkiye'nin her yerinde grobetonu attırın, tesviyesini yaptırın. Ustalar daha iyi çalışır. Biraz hafif maliyetli ama olsun. Yani işiniz daha iyi olur. Daha kaliteli iş çıkar.
Tabii bunları yaparken doğru kişilerle çalışmak çok önemli. Doğru ustaları, doğru ekipleri, doğru uzman arkadaşları kesinlikle firmaların başında, tekrar söylüyorum, İnşaat mühendisi, mimar, makine mühendisi, inşaat teknikeri, bunlar olacak. Firmanın bünyesinde olacak. Bizim inşaat mühendisimiz, mimarımız, inşaat teknikerimiz, şantiye şefimiz, her şey mevcut. Onların kontrollerinde döküyoruz. Uzmanlar kontrollerinde bu işler gerçekleşiyor. Beton numuneleri, beton bittikten sonra beton numuneleri alınır, belediyeye gider. Belediye bunları kontrol eder. Evet, burası dediğim gibi burası betonarme bina olacak. Üst tarafta gaz beton çelik. Dursun Bey, tekrardan hayırlı olsun. Evet. Tüm takipçilerimize selamlar, saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Bunu yapıyoruz abi.